Arkadaşlar merhaba. Ordu merkezdeyiz. Bugün pazartesi. Perşembe tarafına gideceğiz. Yani Vona eski ismiyle. Orada eşimin çok sevdiği bir yer var. Aynı zamanda hava çok rüzgarlı olmazsa Yason Burnu'nda da duracağız. Kızım ilk defa görecek oraları. Şu anda Ordu merkezde Bucak Mahallesi'ndeyiz. Benim büyüdüğüm yerler buralar, mahalleler. Bu yolun ucunda Köprübaşı dediğimiz yere yakın yerde büyümüştüm. Şimdi oradan gidiyoruz. Hafif rüzgarlı bir hava var. Kamera şu anda kızım da, o dese merhaba desin.
Merhaba.
İşini büyük bir ciddiyetle yapıyor. Hem Ordu'nun sokaklarını görün istedik. Burası eski mahallelerinden bir tanesi, Bucak Mahallesi. Tam karşıda Köprübaşı denilen yer var. Oraya gidiyoruz. Oradan çıkış yapacağız. İşte buralarda oturmuştuk biz. Kirada oturuyorduk o zamanlar. Ben ortaokul, liseye okurken. Çocukluğumuzun geçtiği yerler. Buradan dönüş yok. Yukarı döneceğiz. Sola döneceğiz. Eskiden tek yön değildi. Şimdi tek yöne çevrilmiş. Şehir büyüyünce. İdi, sen ne söylemek istersin bu mahallelerle ilgili?
Hiçbir şey.
Hiçbir şey. <laughs> Buralarda marketler vardı biliyor musun? Futbolcu kartları falan alıyorduk o zaman. İdil buralardan.
Ne olmuş?
Burası Bucak Camii.
Bucak Camii?
Evet, bizim mahallenin camii.
Baba çok
Küçük mü? Yoksa eski mi?
çok eski.
<clears throat> Kaç yılında yapılmış bakalım? Oradan göreyim ben sana söyleyeyim.
90'larda mı?
1965'te yapılmış.
Ya çok eski.
Evet.
Bence ona boya yapmaları lazım.
Evet. Burada devam ederiz sonra sahile inince. Trafik de var. Tamam mı kızım?
Tamam.
Evet. Eski stadyumun oradayız. Stadyum yıkıldı. Bizim de benim oynadığım zaman da amatör kulübün tesisi falan da burada. Tesis dediğim binası yani küçük bir yer vardı stadın altında. Şimdi yıkıldı orası. Ve Ordu merkezdeyiz. Merkezin içindeyiz. Burada tahıl pazarı var. İleride Fidangör var. Daha ileride devamında Taşbaşı Mahallesi'ne tırmanıyorsunuz. Buradan postanenin oradan gideceğiz. Benim okulum da buradaydı. Merkez İlkokulu ve İlköğretim Okulu vardı. Orası da yıkıldı şu anda. Otoparka çevrildi. Şuradan aşağıdan da gidebiliriz. Sahile çıkabiliriz oradan. Biz oradan gidelim.
Evet, postanenin oraya ve benim eski okulumun olduğu yere geldik. Burada hemen solda Merkezi İlköğretim Okulu vardı, İdil. Şimdi yıkıldı, park yapıldı. Tarihi bir okuldu. Burada kapalı çarşı vardı ve burası Orta Cami. O da yanılmıyorsam eski camilerinden biri Ordu'nun. Karşıda postane var, yukarıda valilik binası var. Hala kullanılıyor mu bilmiyorum. Yıllar oldu gelmeyeli ama tarihi bir binası vardı. Çok güzel bir binası var valiliğinde. Oradan devamla şeye gidiyoruz. Fidangör tarafına, sahil yoluna da çıkacağız. Tabii ki bayram öncesi olduğu için trafik ekstra var ama burası zaten artık şehir büyüdüğü için bu yollar yetmiyor. Bizim çocukluğumuzda burada doğru dürüst trafik olmazdı. Güzel mi? Beğendin mi buraları?
Çok güzel.
Yukarıdan teleferik geçiyor bak.
Bakayım.
Geçti teleferik.
Wow. Gördüm baba.
Gördün değil mi? Biz soldan gidelim.
İdil bu tatili çok beğendi babası.
Evet. Şimdi Perşembe'ye gidiyoruz. Eski ismiyle Vona'ya. Bak bu yolun devamında şurada solda ileride hamam vardı. O da işte duruyor mu bilmiyorum.
Tamam.
İdil. Solda veya ortada. Soldaydı galiba hamam. Yukarıda valilik binası var.
Yani şu
Şurası hamam bak zaten yazıyor. Saray hamamı diye yazıyor.
bakayım.
Şurada.
Saray hamamı.
Bak valilik burada. Çok güzel.
Ya keşke baba hamama gitsek ya.
Çok güzel bir bina. <laughs> Hamama mı gitsek? Allah Allah. Askerlik şubesi var.
Wow, orada askerler rahat hazırlan selam.
Evet, burası işte Ordu'nun ilk kurulduğu zamanlardaki ilk yapılaşmaların olduğu yerler.
Ordu yeni mi kuruldu?
Hayır, yeni olur mu? Daha mesela şu Taşbaşı dediğimiz yerler Ordu vilayet olmadan da eski zamanda yerleşim olan yerler. Şu baktığın zaman bazı evler zaten şey olduğu gözüküyor. Burası düz mahalle. Fidangör diye tabir ettiğimiz yere çıkan yollar burası. Buradan biz sahil yoluna bağlanacağız. Devam edeceğiz. Şimdilik teşekkür ederiz İdil Hanım. Yolla ilgili sen anlatmak istersen anlat. Bak aşağıda ne güzel deniz var. Denizin üst tarafında gidiyoruz. Ne söylemek istersin?
Arkadaşlar deniz çok güzel.
Biraz soğuk ama hafiften üşütüyor. Arada bir güzel güneş yapıyor İdil. Öyle değil mi?
Şurada otel.
Hı hı.
Evet. Otel var burada. Burada Belde Otel vardı. İleride Balıktaşı var.
Arkadaşlar özellikle yandan çekiyorum çünkü yandan daha güzel gözüküyor deniz. Bir de evler var. Yani çok güzel.
Şimdi düz çekeceğim.
Ordu'nun çıkışına doğru gidiyoruz İdil şu anda.
Çıkış.
Yani Ordu şehir merkezinden çıkıyoruz artık. Düz devam ettiğimiz zaman Perşembe ilçesine gideceğiz.
Oh be.
Ama çevre yolundan devam edersen direkt Fatsa'nın girişine bağlanıyorsun. Biz şimdi eski yoldan gidiyoruz.
Ay. Baba düşünsene gelirken.
Gelirken çok trafik vardı değil mi?
Evet.
Ne yaptık? Ünye'de Fatsa'da sokak aralarına bile girdik değil mi?
Evet, hatırlıyorsunuzdur arkadaşlar.
<laughs> O videomuzu da izlemeyi unutmayın. Tabii bütün videolarımızı.
Evet. Arkadaşlar lütfen abone olun.
Evet, şimdi Perşembe'ye kadar devam ediyoruz biz arkadaşlar. Yason'a geldiğimiz zaman veya Vona'ya geldiğimiz zaman tekrar devam edeceğiz. Arkadaşlar Vonalı Celal'in oradayız. Burası biliyorsunuz hem manzarası hem de turşularıyla meşhur. Olmayan turşu yok. Videonun devamında göreceksiniz. Çok güzel bir yerde konuşlanmış durumda. İdil gel buradan denizi de çekelim.
Arkadaşlar.
<laughs> Kızım da merhaba dedi. Harika bir manzara var. Şu karşıda da yanılmıyorsam Kuzey Yıldızı dizisinin o çekildiği kulübe vardı. Hatta sonrasında yandı galiba, çok emin değilim. Orası olması lazım.
Yerlerde papatyalar var baba.
Bakın. İşte orada Vonalı Celal'in orada içeride veya dışarıda oturuyorsunuz. Çayınızı kahvenizi içiyorsunuz.
Hadi arkadaşlar.
Balık veya yemeğinizi yiyorsunuz.
Siz de olduğunuz yerden bir sana bir bana yapalım. Bir sana, bir bana.
Sen yap, ben o arada şu güzel görüntüyü çekeyim.
Bir sana, bir bana.
Şimdi ileri Yason Burnu'na gidiyoruz. Yason Burnu'na çıkacağız.
Bir sana, bir bana.
Ordu'nun en uç noktası orası. Oraya gideceğiz.
Bir sana, bir bana. Bir sana, bir bana.
Ne çıkacak en sona? Ve bir seviyor, seviyor, seviyor çıktı.
Bu sayılmaz.
Bravo, tebrik ediyoruz seni. Evet, hadi gidelim yavaş yavaş.
Ben biliyor musun?
Yason'a gidiyoruz. Evet, söyle.
Bunlardan birkaç tane toplayıp eğer bulunduğunuz yerde varsa buket yapabilirsiniz.
Tamam, yaparız. Evet. Görüşürüz. Evet, Vonalı Celal'in meşhur turşularını bakıyoruz şimdi.
Şöyle türlü var. Bunların içerisinde vardır.
Evet, biz şu an küçük boy alacağız tadımlık.
Anne salatalık turşusu
Salatalık turşusu alabiliriz aslında ama daha değişik bir şey de alabiliriz.
Bunlar yok, bunlar yeni kuruldu da.
Şunlar sakarca.
Bak şöyle versem olur mu?
Bizim meşhur buranın sakarcaları bunlar. Bu ne acaba?
Yani.
Mantar galiba.
Bunun içinde neler var?
Çeşit çeşit.
Erik var, çağla var, domates var, havuç var, pul biber var, lahanası var, salatalığı var.
Şu galdrik mi?
Tamam. Havuç da olabilir. Aynen.
Anne bir de normalde dedik alalım.
Erik onun içindeymiş.
Normalde kalmadı bunun için yani.
Buradan da manzaraya bakalım. Yıllardır buraya, Vonalı Celal'in oraya gelmeyi istiyorduk.
Tamam.
Arkadaşlar Vonalı Celal'den çıktık. Şimdi Yason istikametine doğru gidiyoruz. Yanılmıyorsam Kuzey Yıldızı dizisinin bir kulübesi gibi bir şey vardı. Ben diziyi çok fazla izlemedim ama haberlerde de görmüştük. Onun o kulübesinin olduğu yere yaklaşıyoruz. Arabalar falan da var. Sanırım orası bir seyir terası gibi olmuş. Gene de yanlış bilgi vermiş olmayayım ama aklımda öyle kalmış. Oranın setin belli bir bölümü diye. Şimdi bu virajı, hafif virajı döndüğümüz zaman orayı göreceksiniz. Evet, şurası. Bir yanaşalım bakalım. Duralım mı burada, devam edelim mi Yason'a?
Devam edelim mi?
Burada biz Yason'a devam edelim ama buraya hediyelik eşya falan kurmuşlar.
Evet.
Tünele Çaka, burası Çaka Tüneli.
Arkadaşlar bu tünelin ismini güzel kendisi.
Çaka yani eski ismiyle Hoynat Tüneli. İtilcim burası. Hoynat Adası. Orada denizin ortasında görüntülerde gördüyseniz arkadaşlar kaya, oradaki kayaya Hoynat Adası deniyor. Burada seyir terasları yapılmış. Birazdan işte Yason orada daha net gözüküyor. Yason Burnu ileride. Biz oraya gidiyoruz şimdi. Burası da Çaka plajı. Eskiden beri Ordu'da denize girilebilen güzel plajlardan bir tanesi. Yazın burası cıvıl cıvıl oluyor. Çaka plajına doğru ilerliyoruz. İşte şurası.
Arabamızı park ettik. Yason Burnu'na doğru ilerliyoruz. Hava normal, mevsim normalinde hafiften esiyor ama gayet güzel. Kızım ve eşimle birlikte yürüyoruz. Oldukça. O parkın yapılması, otoparkın yapılması iyi olmuş. Çünkü arabalarla gidiliyordu. Çok düzensiz bir görüntü oluyordu. Özellikle kalabalık olduğu zamanlarda belediye oraya bir otopark yapmış. Parke yollar. Güzel taş döşenmiş, düzeltiyorum. Yollar. Yason Kilisesi'nin üstünü görebiliyorsunuz buradan. Harika. Çok güzel deniz sesi insanı ferahlatıyor ve arkadaşlar şöyle bir manzaraya da bakalım. Güneş de özellikle yaz aylarında burada tam denizin üstünde batıyor. İnanılmaz bir gün batımı oluyor. Bunu buraya gelen, Ordu'ya gelen insanlar deneyimlemeli kesinlikle. Sizlere tavsiye ederim. Yason'a gelip bir gün batımını. Biz tabii ki şimdi Ramazan'dayız. Planlamamız ona göre uymuyor ama yazın geldiğimizde, Kurban Bayramı'na geldiğimizde burada vakit geçirebiliriz. Şimdi kiliseye doğru yürüyeceğiz. Devam ediyoruz yolumuza. Evet, Yason Kilisesi arkadaşlar. Şöyle hem manzarayı da çekelim hem de içeri doğru gidelim. İdil Hanım önden koşturuyor.
Yiyecek şıklık.
Evet, kilisenin içi. Annen fotoğrafımızı çekeyim istersen şurada.
Burada bana çok güzel bana fotoğraf çekmiş.
Evet, papatyalar var burada.
Aa! Baba ben bunun üzerine oturayım.
Gün batımı için doğal setler de var.
Baba ben bunun üzerine oturayım, sen de beni çek.
Tamam. Gün batımını izleyebilirsiniz diye. Denizin ve havanın tadını çıkarabilirsiniz diye. Her tarafı cennet arkadaşlar ülkemizin. Burası da ayrı bir cennet köşelerinden biri. Yine de yanlış bilgi vermeyeyim ama Ordu'nun en kuzey noktası şurası, Fener'in olduğu yer. Öyle Yason Burnu Fener'in olduğu yer diyebiliyorum. Denizin güzelliğine, temizliğine bakar mısınız?
Burada eskiden biz çok yolda geçerken uğrardık. İleride Yalıköy köftecileri var. Şimdi çevre yolu geldikten sonra çevre yolun oraya da taşındılar ama Yalıköy'ün kendi içindeki köftecilerin lezzeti, köftelerin lezzeti harikaydı. İnanılmaz, çok severdik. Orası mesela Çaka denize girmek için çok güzel. Medrese önü var yine denize girmek için uygun. Perşembe zaten kendi başına sakin şehir. Türkiye'deki sakin şehirlerden bir tanesi. Perşembe'nin kısacası her yeri çok güzel. Buradan devamda zaten Bolaman, Fatsa'ya bağlı. Bolaman'da oralar da çok güzel. Cennet köşesi yerler arkadaşlarım. Arkadaşlar Yason Feneri'ne geldik ve artık Yason'daki turumuzu sonlandırıyoruz. Harika harika. Havada tam şansımıza o kadar güzel. Çok hafif esiyor. Ama güneş de bir yandan var. Tam böyle bahar havası. Kurban Bayramı'nda da geleceğiz inşallah. Kendinize iyi bakın. Videolarıma beğeni atmayı, arkadaşlarınıza önermeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Hoşça kalın.